Kalabalık bir ekip galiba bekliyor bizi orada. Evet, <laughs> Farfetch demiştik. İsim istediler.
Merhaba.
Farfetch dedik ama tüm takım bizi bekliyor. Ee, beyler öncelikle hepiniz hoş geldiniz ve tebrikler.
Evet, tebrikler.
Ee, lig aşaması birazcık böyle belki sallantılı geçti ama en nihayetinde ikinci olarak tamamladınız. İsterseniz bu maçtan bir başlayalım. Ee, nasıl geçti bu maç? Zilean tercihini mesela anlatabilir misin Farfetch bize?
Yani sanırım dört beş senedir profesyonel oynuyorum. Hayatımda ilk defa Braum, Braum Blind Pick attılar. Teşekkür ediyorum buradan D P koçlarına ve P B D'ye.
Hı hı.
Sonunda cezalandırabileceğim bir pick ve last pick kaldım. Takım da bana güvendi. Ee, <laughs> ondan dolayı direkt counter pick olarak aldım.
Hı hı.
Bence gayet iyiydi yani. Bir açıklayacak bir şey yok. Braum'un counter'ı Zilean bitti.
Hı hı. Güzel, süper.
Ya bu biraz, e, aslında hani Wildcats'in de baktığımız zaman, e, özellikle seçim aşamasında çok yaptığı bir şey değil. Çünkü Nautilus hep ilk aşamada aldıkları için hani son tercihlere bırakmıyorlardı.
Hı hı.
Öncelikle tebrikler bu arada. E, ligi ikinci olarak noktaladınız. E, şunu sormak istiyorum. Yani sezon boyunca, e, performansınız özellikle, e, dön-, çok kısa ama yani haftalık değişti aslında performansınız ama bunun en büyük sebebi neydi sizce? Yani meta'ya yine adapte olma mıydı yoksa, e, bazı böyle ekstra şeyler denemeniz miydi? Yani olabilir hani bazı maçlarda sadece farklı bir taktikle, farklı bir oyun, e, tercihiyle, e, vaadi yemiş olabilirsiniz.
Bence bunu Anıl cevaplasın yarı koç olarak takımımızın.
Tamam. Bence ya çok değişti meta ya.
Hadi bakalım.
Bu ııı, uzun zamandır bu kadar hızlı bir split içerisinde meta değişimi olmadı. Yani iki üç tane ayrı bir meta oldu galiba.
Evet.
Bir Kalista metaydı, bir Kalista düştü, sonra bir daha Kalista meta oldu. Şimdi böyle Zeri Sivir geldi vesaire. E, bence en büyük sebebi bu açıkçası. Ya yine iyi bir konumdayız. Bence e, yani rakibimiz işte Nasır, D P'yi yendik. Güzel bir şey oldu. Yani bence D P'nin bizi yenmesi çok güzel bir, e, ne denir ona? Ders oldu bizim için. Bizim en zayıf olduğumuz nokta, e, bence basic makro. Yani oyunun aslında en kolay kısmında biz hata yapıyorduk ki bunlar hepimizin farkındayız. D P bize karşı dört Dragon, iki Herald bilmem ne her şeyi alınca dedik ki artık arkadaş, ya bunun en büyük sebebi de aynı şekilde meta. Çünkü eskiden Samira Kalista alıp bam güm diye girip fight yapıp o Dragon'ı alıyorduk. Şimdi, e, bunu yapmak daha çok wave management'la alakalı, iletişimle alakalı. O yüzden çok alıştığımız için o, e, kısma, bu kısımda biraz eksik kaldı ama o geçenki D P maçından önce, e, cumartesi mi oynadık biz? Ne zaman oynadık? Cumartesiden sonra güzel bir ders oldu ve o dersi bence, e, bu D P maçında onlara, a, a, onlardan aldığımız dersi onlara gösterdik.
Cumartesi. Ya aslında kendinize gelmenizi sağladı o mağlubiyet bir yandan da tam anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
E, peki şu konuda ne düşünüyorsun? Yani, e, yarı finaldesiniz. E, yani muhtemelen en büyük rakiplerinizden bir tanesi Nasır Esports olacak. Peki, e, bu playoff takım, playoff'a çıkan takımlar arasında bu iki tane, e, favori olarak gösterilen takıma çelme takabilecek bir takım var mı Wolf Phoenix sence? Yani şu takım, e, hem bize hem de Nasır'a ters gelebilir. Hani bu beşlerde ekstra şampiyonlar bir oyundan fazla, yani beş maçlık bir seride bir oyundan fazla, e, bizi veyahut da işte Nasır Esports'u şaşırtabilir dediğim bir, e, takım var mı?
Ya ben ilk iki değil de üç takımı koymak istiyorum. D P'yi de bence koymalıyız.
Hı hı.
Ee, Nasır çok iyi başladı. Yani en büyük sebebi o basic makroyu kol- oynayabiliyorlardı. Bu da muhtemelen en büyük sebebi Chieftain e, call yapıyor.
Evet.
Hepsi ona ayak uydurup tık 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 diye oynuyorlar. Bu yani bizim geçen senelerde de yaptığımız şey buydu aslında. Ee, ama playoff'larda bu durum e, aynı şekilde olmayacak. E, lig maçlarında hatasız oynayıp çok ekstra oynamadı çünkü Nasır. Kolay bir basit bir oyun oynuyor ve kazanıyorlar bunu iyi yaparak. Ama playoff'larda bu durum e, o kadar kolay olmuyor. O yüzden e, yani Nasır çok üste koymak istemiyorum ben. Biz D P ve e, Nasır bence üçümüz benzer güçlerdeyiz. Üçümüz de birbirimizi yenebiliriz bence. Ardından da Galatasaray e, yükselen, son zamanlarda yükselen bir takım. E, yeni değişikliklerle herhalde daha bir böyle heyecan şey kattılar. Ama bu üçlünün bir tık altında olduğunu düşünüyorum ben Galatasaray'ın.
Yani çekindiğiniz takımlardan bir tanesi Galatasaray o üçlünün dışında anladığım kadarıyla. Eee, tebrikler bu arada.
Yok, çekinmiyoruz da yenebilir. Hani sen röportaj diye. Bana sorsan, ben kendi yayınımda sorsan ben derim ki biz birinci şampiyonuz yani de. Şimdi böyle bir şey olsun da hani çok kişi izlediği için biraz şey olmasın diye konuşuyorum.
Ya tabii ben de senin ağzından onları hani çekme.
Ya yoksa yani ben takım adına konuşuyorum.
<laughs>
Yoksa ben şampiyonuz şu anda, Worlds'teyiz yani.
Tamam dedi ya işte.
Evet.
Dedi yani değil mi?
Dedi canım.
Bence de.
O zaman bir tane soru da ben sorayım.
<chuckles> Dedi.
Ee, Nasır'a karşı e, sezonun iki maçı da aslında yani rahat kazandılar diyebiliriz.
<chuckles>
Bu maçları ne kadar inceleme şansı yakaladınız ve e, yani
Ya işte evet. Ya de- dediğim o basic makro olayından kazandılar işte aslında bence bizlere karşı da.
Hı hı.
Draftlarımız da çok ideal değildi. O sırada yine bir meta değişikliklerine denk geldik.
evet.
Ee, tuhaf şeyler denedik. Yani bizi üzen maçlar beni üzen maç değildir şahsen. Çünkü nasıl kaybettiğimiz belli, e, nasıl kazanacağımız belli onlara karşı.
Hı.
Lig aşamasında tabii ki kazanmak isterdik. Tabii ki elimizden geleni yaptık. Ama e, her şey belli. Böyle gizli bir şey yok. Adamlar gidip bir ve birde bizim üstümüzde iki ve ikide killleri alıp outclass etmediler. Güzel takım oyunu oynadılar. Ee, çok daha iyi oynadılar bize tabii ki o maçlarda ama hatalarımız belli. Ee, playoff'larda finalde karşılaşacağız, karşılaşacağız diye düşünüyorum. O yüzden yani şimdiden e, Nasır'a karşı aynı şekilde scrimlerde çalışmaya başlayacağız. E, ben kazanacağımıza inanıyorum. Ama e, draft ve yani kısaca draft ve basic makro konusundaki soru işaretleri diyebilirim.
Hı hı.
Başarılar o zaman şimdi.
Teşekkür ederim.
Tebrikler tekrardan.
Yani üzerine gideceğiniz konular bunlar diye tahmin ediyorum. Draft ve makro mevzusu.
Evet. Ya basic makro aslında.
Anladım.
Hani Dragon, Herald, işte swap atma, mid'e gitme.
Hı hı. Evet.
Çünkü yani şeyi makroyu daha iyi biliyoruz bence. Böyle late game'de tuhaf şeyler yapmayı iletişimden dolayı daha iyi yapıyoruz.
Hı hı.
Ama kolay oyun kısmında biraz e, bocalıyoruz. O kısmı zaten biliyoruz. Bu maçta da gösterdik. Bu maç bence e, son maç olduğu için bir de ekstra bir motive, bir kartopu etkisi yaratmasını ümit ediyorum ben yarı finaller için.
Hı hı.
E, herkes motive başlayacak ve güzel bir maç da geçirdik. Aynı e, makroyu, aynı oyunu umarım yarı finalde de yansıtıp finale doğru, şampiyonluğa doğru gideriz.
En motive de Soner.
Benim son bir Heh.
Değil mi? Tatil yapacağız ya şimdi. Çeyrek final oynamayacağız. En motivemiz Soner'dir şu an.
Benim Soner'e aslında bir e, sorum vardı.
Evet.
Tam da bunun üzerine ge- e, gelecek de. Şimdi üst koridor metası aslında bayağı sık bir şekilde değişti. E, yani oynanış bakımından, seçilen şampiyonlar bakımından. E, senin için mevsim nasıl geçti ve bu değişen metaya, yani zaman zaman taşıyıcılar oldu, zaman zaman tanklar oldu, dövüşler vesaire. E, sen nasıl adapte olabildin? Yani bir üst koridorun gözünden bu mevsim nasıl geçti onu ben merak ediyorum.
Ya açıkçası ben zaten tank oynuyordum. Geçen split falan da hani alışığım ama bu Gwen'di, Gnar'dı falan geliyorlar, scale oluyorlar.
Hı hı.
Fight'ta mesela benden daha çok iş yapabiliyorlardı. O yüzden mesela biraz metanın değişmesi benim işime geldi. Onlar daha bir düştü metadan. Ama şu an bizim için tank oynamak daha iyi olduğu için ben açıkçası memnunum. Hani bir sıkıntı yok.
Hı hı.
O yüzden.
Bakalım. Bol şans diliyorum o zaman. Ben de sizlere.
Tebrikler tekrardan.
Ee, başka sorularınız var mı?
E, Serine yok mu ya soru?
Benden bu kadar. Seninle daha yeni röportaj yaptık ya, o yüzden yok herhalde. <laughs>
Ferhat'a soralım ya. Ferhat'a o zaman bir soru Ferhat'a.
Sorun, kulaklığı vereyim.
Ha tamam, yolla.
Dur ben vereyim. Benim şey.
Şimdi soralım dedim ama ben hemen doğaçlama bir soru düşünüyorum <laughs> şu anda.
Soralım soralım. Düşün.
Ee, meta sorusunu bir yandan Ferhat sana sormak istiyorum. Bu e, ormanda da metanın hızlı değişimi ve bir anda yamalarla birlikte atıyorum. Taliyah girdi, aniden Poppy girdi metaya. Bunlar e, bir profesyonel oyuncu olarak seni nasıl etkiliyor? Senin için nasıl geçti bu son birkaç hafta ve hızla değişen orman metası?
Yani çok fazla yeni char çıkıyor. Buna alışmamız gerekiyor tabii ki de. Ee, ama yani yapacak bir şey yok. Profesyonel oyuncunun amacı bu zaten.
Hı hı.
Hani bir şeye adapte olup ona tepki gösterip daha hızlıca onu oynamaya başlayıp iyi oynamak yani.
Hı hı. Tercih ettiğin meta var mı?
Ee, Taliyah oynamak isterim açıkçası da Taliyah şu an pek iyi jungle
Hı hı.
Ya böyle deyince aklıma Ferhat'ın bu akademi liginde oynarken kule altına girdiği pozisyonlar, Sylas'lar geldi şimdi aklıma.
dönemediği için oynanmıyor fazla.
Hani <laughs> şöyle
Yani Sy- Sylas Qiyana gelse de pişman olmam açıkçası. Ben bayağı
bak mesela <laughs> bak
Taşıyıcı seviyor, anlaşıldı.
hoşuma gitti char'lar.
canı nasıl çekti direkt.
Evet. Evet, o Sylas deyince.
Taşıyıcılar seviliyor. Ferhat, tekrardan teşekkür ederiz. Arkadaşlar hepinize teşekkürler ve tebrikler. Ee, bakalım mevsim finallerinde de başarılar dileyelim.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Televizyonunuzu kapatın yakında. Öyle bir şeyler işte. Şey gibi oldu, seksen, seksenlerde kapanış yapıyorlar ya böyle. Onun gibi oldu böyle. Televizyon.